Merhabalar. Bu sefer de size Baykuşhane'nin kozasından çalışmalarımızı yaptığımız alandan sesleniyorum. Güzel bir gün, dışarıda kuşlar ötüyor, hava nefis bir sıcaklıkta. Ekim ayının ortalarına geliyoruz. Bugün etrafımda çok gördüğüm, etkilerini çok gördüğüm bir konudan bahsetmek istiyorum. Yine biraz nahoş bir konu. Benim konular genelde <laughs> nahoş oluyor. <laughs> Ne yapalım? Yetersizlik konusundan bahsedeceğim. Bu konunun birazcık derinlerinde ne var? Belki onu anlatabilirim. Biraz da kendi deneyimlerimi paylaşabilirim. Esas bugün bundan bahsetmem için böyle ilham olan YouTube'da seyrettiğim bir videoydu. Hoş, ileri yaşlı bir hanım, adını bilmiyorum. Sanırım Amerikalıydı ve şöyle bir şeyle başladı konuşmasına. I have to love that body that carries my soul. Yani ruhumu taşıyan bu bedeni sevmek zorundayım. Başka çarem yok gibisinden. Bu beden imajı kabulü, bedenle ilgili geçtiğimiz aşamalar, bedene bakışımızla başlamak istiyorum. Çünkü birçoğumuzda, kendim de dahil, öncelikle bedenimizle ilgili bu yetersizlik, yeterince iyi olamama, yeterince güzel olamama, oram buram şuram neyse. <laughs> Bununla başlayacağım. Hatırlıyorum ilk bedenimle ilgili beğenmediğim şey neydi falan diye. Hatta bir arkadaşım sormuştu. Ortaokuldaydım sanırım. Bedeninle ilgili nereni beğenmiyorsun, neyini beğenmiyorsun diye. O anda ilk aklıma gelen şey gözlüğümdü. Gözlük takmak hoşuma gitmiyordu ama o zamanlar lens diye bir şey de yoktu. Herhalde çok az kişi gözlüklüydü etrafımda ve ben gözlükle daha çirkin olduğumu düşünüyordum bir şekilde. Şimdi bakıyorum mesela, gözlüğümü çok seviyorum. <laughs> Yani tabii iyi görmemi sağladığı için de seviyorum da yüzüme de yakıştığını düşünüyorum bir yandan. Onu kabul etmişim neyse ki. Sonra işte lise yıllarında hep şişman değil ama çok iri olduğumu düşündüm. Çünkü boyum yine liseye geldiğimde bununla aynıydı. Yani 1.72 idi. Liseye başladığımız zamanlar birçok sınıftaki erkek arkadaşımdan da daha uzundum. Tabii ki bedenim farklıydı da kilom çok farklı değildi. Göğüslerim böyle iriceydi yani. Dolayısıyla kendimi hep fazla iri olarak gördüm ve bu bana sanırım biraz böyle saklanma ihtiyacı verdi ve biraz hani kambur duruşumu da düzeltme gayretindeyim <laughs> çeşitli çalışmalarla. O da biraz ondan oldu diye düşünüyorum. Ta ki tabii etraftaki erkek arkadaşların da boyu uzadı filan falan. Boyumla ve bu iriliğimle yani ölçülerimle biraz daha barışır hale gelmeye başladım. Özellikle mesela bunun nasıl göreceli bir şey olduğunu aslında yakın zamanda bir 5-6 yıl önce Amerika'ya gittiğimde sokakta yürüyorum filan ya da işte süpermarkete giriyoruz. Bakıyorum ki insanların çok büyük bir bölümü benden daha iri, daha kilolu. Yani özellikle kadınlar benim boylarda çoğunluk hep filan. Orada bir rahat ettim aslında. Rahat ettiğimi fark ettim. Şu anda çünkü yine Türkiye ortalamalarında tabii yani daha uzun ve daha iri bir kadınım en azından. Hatta belki ortalama erkeklere göre bile öyle. İşte yani bu da bir konu oldu fiziksel görünüm açısından. Bir kere de hiç unutmuyorum, şeye gitmiştik. Dergaha. Orada sema edenler dikkatimi çekiyordu. Çoğunluk zaten benden çok genç de katıldığım her türlü çalışmada hemen hemen daha genç zaten. Orada böyle 30'lu yaşlarda kadın arkadaşlar var ve yine yani %90'ı falan benden daha ufak tefek.
Bunu da oradaki bir Amerikalı kadın arkadaşla paylaştım. Yani Amerikalı yine sema eden kadın hemen hemen benim ölçülerdeydi ve ona dedim ki ya senin hani bu alanda oluşun bana iyi geldi. Çünkü dedim seni görünce hani kendimi daha normal görüyorum falan. <laughs> O kadar büyük görmüyorum. O da bana dedi ki you are a woman, they are girls dedi. Yani sen bir kadınsın. Hani yine 50 yaşlarındayım orada da. Gelmişim o yaşa. Diğer arkadaşlar da 30'lu yaşlarında. Yani tabii bu kıyaslamalar da çok abuk. İster istemez oluyor. Şimdi de baktığımda yani bu işte yok iriyim, yok gözlüğüm var filan falanların ne kadar manasız hale geliyor şu anda artık. 58 yaşındayım ve <laughs> bunların değişemeyeceği, bunlarla barışmak gerektiği. 50'den sonra zaten bir haliyle yer çekiminin etkisiyle işte buruşma, kırışma falan filan sarkma, işte göbekte filan bir değişik formlar meydana gelmeye başlıyor. Bedenime özen gösteriyorum. Beslenmeme, harekete, spora, biraz kardiyo ağırlıklı olması daha iyi oluyor bu yaşlarda dinlediğim kadarıyla. Filan falan da hala bazı resimlerimi hiç beğenmiyorum. <laughs> Mayolu resimlerimi. Ama bunun sonu yok. Yani bunun sonu olmadığını da şeyde anlamıştım. Bir ünlü bir manken, işte sonra spiker olan falan biri vardı. Defne Samyeli'ydi sanırsam, yanılmıyorsam. Avrupa güzeli mi seçilmişti? Avrupa ilk üçe mi girmişti filan. Sonra haberleri sunmaya başladı. Bir baktım burun ameliyatı olmuş. Yanılıyorsam kişiyle ilgili düzeltebilirsiniz. Ayıp olmasın. <laughs> Ama yani kendi kendime dedim ki ya bu insan hani Avrupa standartlarında oradaki bir güzellik yarışmasında güzelliği tescillenmiş biri. Yani o bile burun ameliyatı yaptırıyor. Demek ki bunun hani bu kendini beğenmeme halinin hakikaten ne kadar güzel, tırnak içinde güzel tabii o da göreceli de bir ilgisi yok yani biliyoruz eski zamanlarda ya da bazı kabilelerde işte ne kadar kiloluysan o kadar zenginsin filan da bir değişik algılar var. Şu anda hani bizim Instagram algımızdan bahsediyorum, onunla kıyaslamaktan.
Ve bu işin nerelere gittiğini görüyoruz yani. Evet, botokslar, yağ aldırmalar filan falan. Karşı değilim. Kişiye bu iyi hissettiriyorsa ne ala da gördüğüm kadarıyla bu bir başladı mı da ondan sonra sürekli devam eden bir süreç ve yorucu bir süreç. Maddi, manevi. Çünkü yani kusursuz olabilmek gibi bir şey mümkün değil. Hani belki o anda bir kusursuzluğa erişmişim gibi fotoğraflarda olabilir. Bu 10 sene sonra ne oluyor yani? Yine bozuluyor haliyle. Çünkü hani doğada da bir kusursuzluk yok. Ve bu bedenle ilgili, imajla, görünümle ilgili yetersizlik, daha doğrusu utanç yani derinde olan hikaye aslında utanç. Bu birazcık suçluluk duygusuyla farklı bir şey. Hani suçluluk duygusu, şöyle bir örnek vereyim. Birinden ödünç kitap aldınız. Ona geri vermeyi unuttunuz. Hani bu suçluluk duygusu. Tamam, bunun telafi edilebilir bir şey ama utanç biraz daha derinde. Yani öyle yetiştirildiysek özellikle sen bilmezsin, sen yapamazsın, sen çirkinsin, sen vesaire. Çocukluktan gelen. Sonra toplumdan, tabii okulla başlıyoruz. Okulda da öğretmenlerin söylemleri bu duyguyu kamçılıyor sürekli. Yeterince iyi değilsin. Zaten sistem kamçılıyor. Yani o 10 alıyor, ben 5 alıyorum ya da ben 1 alıyorum falan. Sınıfta kalıyorum. Neyse, yeterince iyi değilim, yeterince iyi değilim. Ve sürekli altında yatan aslında ben yeterince iyi olmadım ki iyi şeyleri de hak etmiyorum'a geliyor oradan. Yani derinden derinden bu işliyor bir yerde. Ve yeterince iyi hak etmiyorum gibi bir tabii farkında olunmadan böyle bir hikaye arka planda aktığı zaman ona göre beraberlikler, ona göre işlerdeki haller. Ha bu arada Gabor Mate'yi bilenleriniz vardır. Yani o bu yeterince iyi değilim, sevilmek için, onaylanmak için daha iyi olmam lazım, daha çok şey yapmam lazım, İşte daha başarılı olmam lazımlar insanları tabii bir işkolikliğe götürebiliyor ya da aşırı derecede kendinden ödün vermeye, çok nazik olmaya, çok iyi olmaya, çok verici olmaya. Yani tüm derdimiz çünkü sevilmek ve onaylanmak. Buna mecburuz. Çünkü insan olarak doğduğumuz zaman sevilip onaylanmazsak <laughs> en azından bir çocukluk boyunca hayatta kalamayız. Yani bize bakan insanların gözüne girmek zorundayız, değil mi? Aç kalmamak için ya da ihtiyaçlarımızın karşılanması için bebeklikte ve çok ufakken onların istediği gibi davranmak zorundayız. Onların istediği kişi olmak zorundayız. Bu şekilde devam ettiği zaman ben yani nasıl tamamen kendimi beğeneyim, seveyim ki? Hani arkada çalışan o yine olmadı, yine başaramadım, yeterli değil, daha fazlası olması gerekiyor, daha başarılı olmam gerekiyor, daha güzel olmam gerekiyor. Sürekli bu dönüp dolaşan bir böyle ele geçiren bir şey aslında. Ele geçiren bir şey yani ruhu ve yaptıklarımızı da etkileyen sonuç olarak bunun sorgulamasında olmak, uyanık olmak bence önemli. Şimdi ona gelelim. Yani bu konuda ne yapabiliriz'e. Her konuda olduğu gibi bu konuda da bir şeyler yapabiliriz. Zaten böyle bir niyeti olana o yolun açıldığına inanıyorum. Kendine şefkatle ilgili bir sürü pratik var. Bir sürü bilinçli farkındalık pratiği var. Şiddetsiz iletişimci arkadaşların çalışmaları var. Bunları düzenli şekilde yapmak bence gayet iyi bir fikir. Ya da yani o içimdeki eleştiri sesinin en azından başlangıçta farkında olmak. Orada bir ses konuşuyor ama ona aldanmayalım arkadaşlar. <laughs> Kim diyor yani bana? Kim diyor? Nedir o ses? Nereden geliyor? Sen yeterince güzel değilsin. İşte yaşlanmışsın, kırışmışsın, kolun sarkmış filan. <laughs> Yani neye göre, hani kime göre? Bunun öncelikle saptamak, bu konuşanı orada saptamak ve susturmak önemli bir aksiyon bana göre.
Ve bu yolda bize destek olan birçok insan, birçok çalışma var. Çok şükür. Onun için gözümüz, kulağımız, ruhumuz, bedenimiz açık olsun, uyanık olalım diyor ve sevgilerimi yolluyorum.